Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Daha önceki videolarımızda Türkleri hasta eden yiyecekler, içecekler diye bir başlık açmıştık. İzleyenler bilir. Bunları kısaca sayarsam neydi? Patlıcan, <clears throat> ondan sonra çay, kahve, işte böyle sitrik asitle yapılmış turşular, zeytinler, ayran, mercimek çorbası ve benzeri şeyler. Yani bunların insan vücuduna etkisi sürekli sevda maddesi ve soğukluk üretmesinden dolayı oluyordu. Yani kısaca böyle, isteyenler detaylı videoları seyredebilirler. Şimdi bugün yine Türkleri hasta eden başka bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ama bu yiyecek ve içecekler değil, psikolojik bir sorun. Öfke. Daha doğrusu aşırı öfke diyelim. Çünkü normal öfke insanlara Allah <clears throat> bu öfke duygusunu koymuş ki mesela insanın namusuna dil uzatıldığında veya bir sorun çıkarıldığında, ondan sonra malına, mülküne göz konulduğunda, hakkı yenildiğinde böyle bunu şey karşılamasın. Yani normal bir şey gibi karşılamasın. İşte Allah yolunda <clears throat> öfkelenmek diye de bir kavram var. Allah için öfkelenmek diye bir kavram var. Dinimize, mukaddesatımıza dil uzatıldığında, bunlar bizden çekip alınmak istendiğinde de böyle öfke, buna bir öfke duymamız gerekiyor. Bu öfke herkeste olur insan olarak. Ama bizi hasta eden, işte kitaplarda bu insan sağlığına bunun etkisi olduğu söylenen öfke, aşırı öfke. Yani öfkeyi kontrol altında tutamamak. Şimdi bizim duygularımız var. Özellikle bunu <clears throat> bazı yazarlar çok güzel açıklıyorlar. Mesela Ebu Zeyd belki de bu duygular ve psikolojik şuurun insan bedeni üzerindeki etkilerinden bahseder güzel bir şekilde. Yani sistematik bir anlatım var. Yani bu öfke, Allah bize bir nefis vermiş, duygular vermiş, bir de akıl vermiş. Biz bu öfkemizi sınırda tutmak için aklımızı kullanıyoruz. Yani aklımızdan, düşüncelerimizden bu öfkenin bize ne gibi zararları olabilecek onu düşünüyoruz. Bunları tartıyoruz. Pozitif, negatif yönlerini tartıyoruz. Ondan sonra öfkeyi kontrol altına alıyoruz. Bize zarar vermesini engelliyoruz. Yani bu öfkenin zararları hem dünyada hem ahirette farklı farklı zararları var. Yani dünyada yaptığın öfke sonucunda yaptığın işlerden ahirette zarar görebilirsin. Yani mesela işte haksız bir öfkeyle başka birinin hakkını alabilirsin. İşte döversin, söversin, başka bir şeyler yaparsın. İntikam alma <clears throat> gayesiyle Müslüman olarak, hatta bir insan olarak yapmaman gereken şeyleri yaparsın. Bunun tabi dünyada belki özellikle günümüzdeki hukuk sisteminde her yaptığımız işin böyle tam bir cezai karşılığı yok. Yani insanlar birisini bile öldürüp 10-15 yılda çıkabiliyor. Yani İslam'da kısasa kısas denen bir şey var. Mesela birini öldürdüysen senin hakkında ölmek. Yani bunun karşılığı senin de ölmen. Ama işte bu yapılmıyor bugün. Ne yapılıyor? İşte gidiyorsun, avukat tutuyorsun, kendini temize çıkarıyorsun, işte deliller getiriyorsun falan filan. Birçok şeyler yapıp dünyada bunlardan kurtulabiliyorsun ama ahirette onun kurtuluşu yok. O yüzden ulema, bizim eski ulema öfkenin hem bu dünyadaki hem ahiretteki sonuçlarını yazan kitaplar telif etmişler. Şimdi bizim bu öfkenin genel sorunu, herkes için bu genel sorun ama bizim Türkiye'de öfke, aşırı öfke bir huy haline gelmiş. Yani böyle bir negatif duygunun huy haline gelmesi insanın hasta olduğunu gösterir. Yani hem bedensel hem ruhsal açıdan hasta olduğunu gösterir. O yüzden ben bunu Türkleri hasta eden diye özellikle vurgulamak istedim. Yani mesela ben yıllarca Pakistan'da kaldım.
Yani orada böyle bizdeki gibi her ufacık bir şeye öfkelenme, kavga. Yani mesela burada trafikte gördüğüm kavganın %1'ini bile Pakistan'da görmemişimdir. Yani onlar da insan, onların da malı var, onların da canı var. Ama bu bizdeki aşırı öfke farklı bir şey. Bizdeki bu yani Türkiye'de bu genel bir psikolojik hal haline gelmiş. Öfkelenme, öfkelenerek hakkını almak istiyor. Yani hak derken bu gerçek bir hak değil. Mesela bir şey yapmak istiyorsun. Aslında o senin hakkın değil. Onu bile yapmak için işte bağırıp çağırıyorsun, karşıdakine saldırıyorsun, küfrediyorsun. Böyle insana ve Müslümana yakışmayan birçok şeyi yaparak güya kendi dediğini dikte etme, tahakküm, böyle şeyler yapıyorsun. Yani aslında bu bizim ülkedeki öfke çokluğunun sebebi biraz da tahakküm sevdasından kaynaklanıyor. Yani benim dediğim olsun veya benim dediğim olacak ve bu yüzden birçok insani ilişkilerde zayıfız, sorunluyuz. Ve sonra bu bizim de öfke huy haline dönüştükten sonra bedensel hastalıklar ve beyinsel hastalıklar yapıyor. Yani beyin hastalıkları ne demek? İnsan beyninin bilişsel kapasitesini de doğru dürüst kullanamıyor. Muhakeme kapasitesini de doğru dürüst kullanamıyor. Bu öfkenin etkisiyle yani böyle sürekli bir diken üstünde gibi bir halimiz var. Yani bu hem İslami açıdan hem de insanın sağlık ve sıhhati açısından kötü bir durum. Bunu bir şekilde çözmemiz gerekiyor. Yani bizim bunun tabii 70-80 milyonun öfke sorununu çözemeyiz. Biz burada bizim söylediklerimizi dinleyenlere hitap ediyoruz. Yani öfkeyi kontrol altına almanın farklı yolları var. İşte dediğimiz gibi ilk başta düşüncelerinizle, aklınızı kullanarak ve bunun <clears throat> sonuçlarını düşünerek, tefekkür ederek bu öfke kontrol altına alınabilir ve bunun huy halinden de çıkarılması gerekir.
Yani mesela öfkeli insanın bedensel olarak da mesela yüksek tansiyon <laughs> varsa öfkeli bir insanın yüksek tansiyonunun geçmesi veya tedavi edilmesi mümkün değildir. Yani bu ömür boyu onunla birlikte gider. Ve bundan başka birçok daha hastalık var. Birçoğunu da biz bilmiyoruz. Yani bizim bu psikolojik anormal yaptığımız işlerin bize ancak işte çok net olanlarından konuşabiliyoruz. İşte öfke, tansiyon ilişkisi az çok belli. Mesela bazen öfkeden insan aniden <clears throat> kalbi durup ölebiliyor. Beyin kanaması geçirebiliyor aşırı öfkeden. Yani bunlar bizim net bilinen şeyler. Ama bunun dışında belki yüzlerce küçük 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 bizim insan bedenimizde, kalp damarlarımızda, beyin damarlarımızda, organlarımızda bu öfkenin çok büyük etkileri var. O yüzden bütün peygamberler, filozoflar ve insanlara nasihat edenler herkes öfkeden sakındırmış. Yani öfkenin o olumsuz sonuçlarından sakındırmış. Bizim Türkiye'de bu öfke çok yaygın. Diğer milletlerle karşılaştırılmayacak kadar yaygın. Toplumsal olarak herkeste görülebilen bir sorun. Bunu mümkün olduğunca kontrol altına almamız sağlık ve sıhhatimiz için hem bedensel hem ruhsal çok güzel bir şey olacaktır.